Draft.
Ama en yüksek reytingler.
Bugünkü videoda Tolga ile beraber bir draft kadrosu kuruyoruz ve alabileceğimiz en yüksek reytingli kartları alacağız. Ne zamandır FIFA oynamıyorsun?
Şubat'tan beri oynamıyorum.
Şubat'tan beri oynamıyor ve beraber iki kişi oynayacağız. Kazanabileceğimizi düşünüyor musun?
Hayır. <laughs>
<laughs> Aradığım motivasyon burada. Ama FIFA'yı biliyorsun sonuçta.
Evet tabii. FIFA yirmiden, yirmi birden beri oynuyoruz. Her sene.
Tamam.
Bir tek bu sene bıraktık yani.
Tamam, bizim için yeterli olan bu. O zaman draft işini kullanıyoruz. Bu arada draftta challenge'ımız da olacak Tolga. Bunu sana söylemedim. Challenge'dan kastım cezamız diyelim. Ce- ceza diyelim. Buradaki fasulyelerin içinde bunlar bitmiyor.
Ha biliyorum. Bunlar bitmedi mi hala?
<laughs> Bunlar bitmiyor.
<laughs> Sınırsız.
Kazanıyorum çünkü. Kazanıyorum çünkü. E, o zaman kazanamazsak draft'ı ikimiz de birer tane atacağız.
O zaman bugün bitebilir.
Konsepti biliyorsun zaten içinde ne olduğunu.
Biliyorum biliyorum. Evet evet.
Dün ben kokuşmuş çorap yedim. Tadı da harbi kokuşmuş çorap gibiydi.
Ee, en sevdiğim.
En sevdiğin. O yüzden lütfen kazanalım. Şimdi formasyonu sana bırakıyorum. Mobilden izleyen arkadaşlar yorumları sağa kaydırıp hype tuşuna basarsanız videonun diğer kişilerin önüne çıkması için bana yardımcı olmuş olursunuz.
Şimdi meta ne ki? Bilmiyorum çok.
Abi meta falan yok. Ya üçlü oynamayalım da istediğini al. Ben
Evet evet. Tamam o zaman dört iki dört olsun ya.
tamam dört iki dört. Ben dört üç atak alırsın zannettim ama dört tam dört iki dört geri dönüş yok. dört iki dört.
E, üçte oynamayalım dedin.
Ha üçlü derken üç stoperli oyna. Üçlü öyle dedim.
He tamam.
dört iki dört gönder. Bu arada şekil değişen shapeshifter kartları da var artık oyunda.
O ben benim bildiğim ben Crash zamanında kaldım <laughs> galiba.
<laughs> O kadar değil. Aa, var. Al şuradan Zola'yı alalım.
Tamam Zola'yı alalım.
Aa mevkisi yok. <laughs> Ha santrafor tam değiştiririz onu sonra.
E, ikinci santrafor. Tamam.
Dur forveti ben alırım. Unuttum. En kötü kolu alırız falan diyecektim.
<laughs> Kim unuttu? <laughs> Sen mi unuttun ben mi unuttum oyunu?
Abi dur ya. Burada yani Tot As, yani normal Heung-min Son'un kartı eski.
Herhalde yani. Aspas mı?
Bir de üç playstyle olduğu için Iago Aspas. Bu Tots'un şey kartı bu arada. Öne çıkanlar morlar, haberin olsun. Tots yani bunlar.
Öyle bir şey mi? Yeni mi bu?
Yani Tots'un bir tane mansiyon gibi Team of the Year'da mansiyon vardı ya.
Yeni konsept mi?
Bu da Tots'un diğerleri gibi.
He.
Tamam seç bakalım şimdi. Kötü kadrolarla oynamaktan sıkıldınız mı? Ya da böyle bir kadroya sahip olmak ister misiniz? Footcoin Shop'a giderek güvenilir ve en hızlı Ultimate Team coinlerinizi buradan alabilirsiniz. Alışverişinizin sonunda kobemir kodunu da kullanarak yüzde on indirim kazanacaksınız.
Sol kanat. Bir Neymar.
Sol Neymar yok oğlum, ne Neymar'ı ya? Oo, bak artık böyle kartlar var. Ford var. Ford.
Ha bu alttan alttan vuruşmuş. Ne? Ben o playstyle'ı bilmiyorum.
Evet evet. Driven şut tuşuna dokunduğun zaman yerden dokunacaksın sadece şuta. Bu kadar. Met ya evet sert gidiyor.
He, sert mi gidiyor?
Bu playstyle var, sert gidiyor. Buradaki en mantıklı kart o.
Tamam.
Forvet'i de al bakalım. Sen oyunu bırakmadan önce Team of the Year vesaire birini çıkarmış mıydın?
Ee, bronz çıkmıştı.
Evet, Team of the Year. O sayılmaz ya.
Bronz çıkmış. Aynen.
Team of the Year belki de yine de dümenden.
Ama yani her sene çıkarma serimiz devam ediyor.
Ha, devam ediyor.
E, tabii tabii.
Evet, bizim bir seri vardı inanılmaz. Ben ben ne çıkardıysam sen de onu çıkarıyordu.
O var, o, o kutsal gece zaten.
FIFA yirmi bir gecesi. Bu arada fena kartlar geldi. Ant-Man, Fowler, Hansen'i biliyorsun tabi.
Ben hiçbirini bilmiyorum.
Burada sağlak olan Ant-Man'i alacağım galiba. Team of Season'ların, Tots'ların kendine özgü iki kimyası ile başlıyor. O açıdan güzel oldu.
Ha.
O yüzden bizi biraz rahatlatıyor diyebilirim.
O zaman kimya problemi yok gibi bir şey artık oyunda.
Orta. Yani şimdi mesela bu tarz kartlar gelmediği sürece yok. Ha, bir de şeyi de koyacağız. Forvet'e çekeceğiz Zola'yı.
Yani bir tane orta sahaya ihtiyacımız var yani.
Tabii tabii bir tane orta sahaya ihtiyacımız var. Ama draft çok iyi gitti. Oo, Güzel ama Nuno Mendes'in doksan altısı da var.
Bu mu şimdi? Bilmiyorum. Ben ben hiç tepki veremiyorum. <laughs> İyi kötü bir şey.
Abi Nuno Mendes ya sonuçta o kadar da biliyorsun ya.
Tamam.
Hani Nuno, bunların Şampiyonlar Ligi, UEFA, Portekiz'in kazandığı şampiyonluk hepsi için özel beş beş kartlar geldi hepsi.
Oo.
Özel kartlar geldi yani. Şamp- bunun mesela doksan altılık kartı var.
İyi o zaman.
Ve aynı zamanda Portekiz'de olduğu için bir de şey kartı var sanırım. Portekiz'de de kupası kartı var. Anladın mı?
He.
Vitinha mesela. Anladın?
O zaman
João Neves mesela. Abi sen ne yapıyorsun ya? Ne an?
tam bu bu değil mi?
Ya al, al da ne, ne iş oynamayacak abi onlar.
Bu gerçi hayır, kimya için demedim mi yine?
O zaman Ballo'ya bak, Ballo'ya bak. Al onu al, Ballo'ya al. Temmuz ayı ne? Adam üç tane düz kart çekiyor. Yani imkansız ya. Yani neyse Allah'tan.
Ben bu kartları hatırlıyorum <laughs> mesela.
Ha?
Bu kartlarla oynuyordum yani.
<laughs> Sen bu kartlarla oynuyordun evet. Oğlum bu arada draft rezalet ya. Heh, sonunda.
Tamam tamam geliyor.
Geliyor. Buradan Gabriel'i çekiyoruz. Kale abi kale.
İkon gelsin ya.
Oo, Diego Costa. Gel bakalım.
Kaç tane play şeyi var?
Artık dört tane var. beş tane var en iyi kartların. beş. Ronaldinho'da beş tane var. Şekil eşi.
Oha, gelir mi peki?
Gelir mi? Yok. Bence gelmez ya. Yani yalan olmasın gelmez ya.
O zaman Ronaldo.
Bir dakika karele bakayım bir. Abi defansa yani Lam gibi bence. Ne diyorsun sağ beke? Çünkü stoper bir şekilde oynar diyorum ama sen bilirsin. Burada karar sana bırakıyorum.
Ben ben onu alalım, Lahm'ı alalım.
Lam'ı alalım tamam. Lam'ı koy oraya aynen.
Buraya değil mi?
O bir tane M O lazım kesinlikle. M O kimyayı da arttıracak zaten. Hadi. Uuu.
Yavru var.
Zeki Yavru. Bak şimdi orada mesela Nesta'yı alsaydık acaba Zeki Yavru gelecek miydi?
İşte. Peki bu iyi değil mi şimdi?
Gelmezdi. İyidir. Kadın kartları çok sevmiyorum defansta ve kalede ama draft kısa boylu oluyorlar ya ama istatistikleri makine gibi olduğu için alalım bence onu.
Evet, zayıf şey mi oluyor onlar? Kısa.
Hatta bir değiştir bakayım şeyle, sağdakiyle.
Bunda mı?
Değiştir evet kalsın.
Kimya düşüyor.
Zola'yı da orta sahayla değiştirsene bak. Oo tamam tamam bayağı iyi bayağı iyi. Şu ana kadar fena gitmiyoruz ama daha iyi draftları gör. Oo Desire Doué bu inanılmaz. Bak bu kart bak bu kart.
<laughs> Ben tepki vermedim, sen tepki.
<laughs> Bak bu kart sanki draftı İrem'le falan yapıyorum. İlk <laughs> sanki ba- babamla da yaparken böyleydi.
Değil mi? Ben hiçbir şey anlayamıyorum. <laughs> Belli zaten yani işte.
Bak bu kart inanılmaz iyi. Ben ilk baş... Kral şampiyon böyle bir fotoğraf yok zaten hani.
Yani.
Yani böyle bir fotoğraf yok.
Her şey var yani bunda.
Ve M O'su bile var abi. Hani hayatımda gördüğüm en garip kart. Ama tabii ki burada Desire Doué'yi yönetiyoruz. Ben ilk başta bu kart geldiğinde çok böyle ha iyi demiştim. Abi sonra bir oynadım dedim bu kart başka bir seviye. Şut, <laughs> ha, şut da var. Şutun M...
Bu ne kartı Zaniolo'nun?
Zaniolo'nun bu neymiş? Bunu ben de hatırlamıyorum. Fantasy kartı bu. Yani promo kartı bir tane. Ben buradan şut alacağım bu arada. Çünkü M O'su varmış ve kimyayı da arttıracak.
Güzel.
Güzel. Sana bırakıyorum şimdi. Ben tepki vermeyeceğim abi. Ben tepki verdiğimde Tolga çok garipsiyor.
Bu kötü ama yani.
Tepki vermiyorum abi, sen bilirsin.
<laughs> Neye ihtiyacımız var? Onu söyle bari. Bence Hamşi'yi alalım.
Aa evet evet Hamşi'ye ihtiyacımız var bir an dur. Ama M O'su var mı onun? Vardır. Bazen böyle bu senenin en kötü olayı ne biliyor musun? Bazı kartları mesela M O'da M D O'da oynatamıyorsun ya, böyle bir mevkiden dolayı kaçıyor. O birazcık beni üzdü ya bu sene.
Lauren.
Kral Laurent de.
Gerçi o şeyi oynatamıyor muyuz forvet?
Ee, S T'si yok. Düşün. Kimya da oynatmam onu. Bir dakika, Philipp Lahm'ın bu kartının mevkisi var mı? Bir dakika ona bakacağım. doksanlık Lahm'ın. Aa sol beki varmış. Bir de C D M var. Ya biz yine de bu kartı alalım. Yedekten sokarız en kötü.
Tamam.
Yani daha mantıklı.
Şu sağ taraftaki kimdi bizde?
Onunu.
Crouch mu?
Crouch mevkiye bak.
<laughs> Kaleci.
<laughs>
Aa doğru, böyle şey. Ben şeyi gördüm bir kere, rastgele girdim. Haaland stoper falan oynuyordu galiba.
Onlar var. Konate kaleci var bir de.
Ha evet, Konate kaleci var, gördüm.
Biri daha var oğlum. Reytinglere bak. Oğlum makine var orada, görmüyor musun?
Bu mu?
Reytingini görmedi değil mi?
Yok hayır.
Önemli bir kart var. Bu daha iyi ondan.
O zaman bunu mu alıyoruz?
Tabi tabi onu al.
Kalecimiz var zaten.
Kaleciyi saldık, aynen kaleci var. Crouch'ta hiç oynamadım ama ben şu ara oynamıyorum. O zamana denk geldi. Boyu uzun kaleci candır.
Şunu da değiştirebiliriz.
Kime? Bu dediğin kim?
Kim bu? Antman.
Kimle? Sol kanat o.
Tamam tamam, biri gelirse alabiliriz yani.
Ha biri gelirse. O kart da fena değil bu arada.
Öyle mi?
Yani iş yapar draftta. Ben draftta hep challenge yaptığım için bu kartları mumla arar olduk. Orta saha yedeğimiz var mı? Abi istediğini al burada ya. Beren Saat'i de alabilirsin.
<laughs> Saat mi?
E
Ya biraz kötü gidiyor sanki ya, ben bilemedim.
Ananı avradını, o ne öyle?
Bu mu?
Kral daha ne olsun?
<laughs>
<laughs> Bunda artık al yani.
Alıyorum.
Al al koy onu. Kadını çıkar. Kadın çıksın. Evet güzel.
Hadi bakalım.
İyi gidiyoruz ha. Yani Baresi'yi al da alkışlatırız onu da. Forvet'imiz çok iyi gelmedi ya. Oo Rashford mi? O Rashford. Bu ne alaka? Forvet yok ama ya.
Sağ beki var.
Sağ bekim var.
Evet.
O ne lan? Al al Rashford al.
İyi mi bu?
Rashford iyi mi? Yani kral ondan iyidir herhalde. Evet. Draft iyi. Bir, bir de kaleciyi koyalım, son kaleciyi. Yani forvetleri beğenemedim ya. Güzel kadro kurduk da. Burada al bu, rastgele. Şimdi kadro böyle oldu. Full kimya yapmak istersek. Aa yapamıyormuşuz zaten. Ya full kimya bir şekilde hani adamları değiştirip belki oluyordur da çok önemli değil.
Boş ver ya, gerek yok zaten.
Bence kadro güzel oldu. Tek bir sıkıntı var. Şimdi plase mi vurmak istiyorsun? Trivela mi vuralım? Plase mi vuralım?
Ben Trevor, yani plaseyi daha iyi vuruyordum.
Tamam, plaseyi daha iyi vuruyorsan
Zola'nın şeyini ayarlayabiliyorum. Yeşilini.
tamam, Zola'nın eşiğini ayarlayabiliyorsun. Bunda da plase var da bu vuramıyor. Abi bak olayı söylüyorum sana. Bu kartla sabahları olmasın. L bir speed boost'u bilirsin. L birden çekip elimizi koşuyoruz.
Evet evet.
Abi bu kartı görünce kanattan dümdüz koş, tamam mı? Başka hiçbir şey istemiyorum.
Allah Allah, öyle bir anlattın ki ya.
Abi öyle Allah Allah kartı.
Oyunun en iyi kartım yani şu an.
En iyi kart değil de iyi uzuyor ya.
Kaç para şu anda?
Düşmüştür fiyatı da iyi yani. Evet hazırız. Ben hazırım da sen hazır mısın? Yani istiyorsan oyun sesi falan, hani ses de yok ama.
Ben. Yok yok, sıkıntı yok.
Hazır mıyız? Eğer draftı kazanamazsak fasulyelerden yiyeceğiz birer tane, tamam?
Tamam.
Tamam.
Rastgele. Onun şey çarkı var değil mi?
Yani o çarkı var.
Tamam, çarkı var.
Çarkı var. Çarkından seç. Para, yine paradesi, Thierry Henry.
Ama adamın kadrosu çok iyi değil.
Ya bizden kötü mesela.
Evet. Ben bu kartlarla oynuyordum yani <laughs> çoğuyla.
<laughs> Şimdi ben e, ben kırmızıyım.
Ben maviyim.
Haydi bakalım. Hakkımızda hayırlısı olsun. Ay. Aa Desire Doué. O. O değil mi? O da ilk, ilk dokunuşa bak adamın.
Ay!
Elastiko yeşil vurdu bir de. Hadi be. Lavam neler yapıyor?
Ay! Ay!
Aa! <laughs> Oğlum sen benden iyi oynuyorsun lan. Yardıma geldik. Çok iyisin.
Rashford!
Abi yeşilleyemedim. Açtım kaleciyi. Sakin. Trivela vuracağım. Gel hocam gel. Ya ne yapıyorsun abi? <laughs> Sen, ben izliyorum, böyle ağzım açık izliyorum. Adam bana pas attı. Neyse be, şimdi atmazsan kızarız biz de neyse.
Çok benim hatam, benim hatam.
Yakın direkt.
Oo.
Gel bir daha bana geri.
Diyorum ya sana <laughs> diyorum. Ne? Aha.
Galatasaray.
Allah Allah.
Ee, Ronaldo Messi başımız büyük belada, onu söyleyeyim.
Fernandes.
Oha ya, o plase vursana, ne yapıyorsun ya?
Ya dur ya, bir şey yapıyoruz ya.
<laughs> Bir de ne kadar bastı ya.
Çok bastım ama az basınca direkt eline gidiyor ya. Eyvah.
Senin stoper nerede? Abi atamadı. Abi bir şey diyeceğim. Stoperi niye böyle çekiyor?
Ben kendimi tahmin edemiyorum ki hangisi oldu. Ya. Allah Allah.
Abi ya Zola'ya kafa topu atıyorsun ya.
Ay. Ya kafa topu atmıyorum ya.
Abi Zola'ya kafa topu <laughs> Zola'ya kafa topu atıyor.
Rövaşata atıyorum ya.
Nasıl röveşata atalım abi?
Ya.
Çok iyisin. Atar kesin.
Oh.
Oh. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Oh! Avra! <laughs> Yalan ya.
Bitir hadi. Hoppa.
Helal. Berat Kardi.
Abi bir golü izleyebilir miyiz? Ben çok merak ettim.
Abi bu gol. Abi bak burada geçtin, tamam mı bak burada geçtin eyvallah. Burada rulet de güzel. Abi şu ne ya şu? En çok neyden korkacaksın biliyor musun? Hani böyle ben oynamıyorum, etmiyorum. Çok iyi değilim. O, o, o insan pro...
Aynen. Beklentiyi düşürenlerden.
Ha, beklentiyi düşürüp sonra canavar gibi oynayanlar var ya.
Ama hani şeyler oluyor ya, işte ben şöyle yenerim, böyle yenerim falan.
Onlar da tam zıttı çıkıyor abi.
Yok abi.
Hiç, o yüzden hiç konuşmayacaksın.
Yok.
Bu arada Harry Kane'in M D O kartı. Oğlum sen o şut fake'i nasıl o kadar böyle akıcı yapıyorsun?
Basıyorum.
Ben mi maviyim acaba? Anlamaya çalışıyorum. <laughs> Çok iyisin. O skill neydi bilmiyorum ama. Abi ne yaptın yine ya? Abi!
<laughs> Aa işte bu. Adam o kadar şey yaptı ki.
Tebrik, tebrik kral, tebrik edeceğim direkt valla.
İzliyor. <laughs> İzliyor galiba.
Benden iyisin valla. Kral benden iyisin valla. Ant-Man!
Aa ver. Aa güzel.
Oynattım kaleciyi.
Burada sen tek başına oynuyorsun.
Yakın direkt kaleci oynatır. <laughs> Yanlışlıkla vurdu, yanlışlıkla vurdu.
Oo abartma, abartma.
<laughs> Yanlışlıkla vurdu. Beklemiyordun değil mi pası?
Beklemiyordum, vurdum direkt yani seçmeden.
<laughs> Biliyorum biliyorum.
Bekle dur açma. Güzel oynadın, güzel oynadın. Ben bayağı draft oynadım. Yani bu gollerden diyelim parmağına geçmiyordur. Sen üç maçta attın. İki kişiler. Yemin ediyorum iki kişiler. Allah'ım daha güzel bir final olamaz. Hayalim gerçek oldu ya. Başka bir şey isteseydim olurmuş. Mayulu, Okocha, Foden. Allah'ım ne olur.
Aha! Keşke kaleye vursaydım. Oo!
Oo!
Yes! Ne diyorsun ya? Hayır ya, hayır ya.
Fifalandın. Adam seni o kadar.
Yes, işte bu.
Bravo be. Helal helal.
Hadi ya abi, çıkmıştır şimdiye ya.
Diego Aspas. Diego Aspas nesin sen?
Sağ mı sol mu bu?
Sen de bile sağlak ol. Aa, acele ettim ya. Niye acele ettim?
Al sen al sen sen.
Bilmiyorum, ben bilmiyorum.
Hadi canım.
Vallahi. Yani artık şaşırmadım. Helal olsun.
Yemeyelim yemeyelim. Benim hatam benim hatam benim hatam.
Olsun. Easy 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 easy. Büyük başarı. Vallahi yani ben yalan olmasın. <laughs> Burayı göreceğimizi beklemiyordum. Ben o fasulyeyi ilk maçta yiyeceğiz zannediyordum.
Ne yollardan geçtik be.
Gerçekten neler oynandı ya.
Çok hızlı bitti, ben bu kadar <laughs> beklemiyorum.
Benim son draft maçımda kaç gol olmuştur sence toplam?
Toplam beş mi?
elli iki.
Oha!
Ne gelir sence? yüz K'lık gelir mi?
Ben hiçbir şey anlamıyorum draft'tan. yüz K'lık paket ne oluyordu? Jumbo Rare mi?
Ee, kötü. İkisi de kötü.
Jum Jumbo Rare miydi?
elli K'lık yüz K'nın bir düşüğü. yüz K'lık Jumbo, Jumbo Nadir'in bir altı. Açalım. Bunlardan hiç nadir yanmadı şu ana kadar. Düşün. Bayağı draft oynadım. Hiç yanmadı. Senin için iki paketi de açacağım. Bunu da açacağım. Yanmadı. Draft'ın sence en iyi ismi kimdi? Takımdaki en iyi isim kimdi?
Aspas.
Aspas mı?
<laughs> Ya Zola da iyiydi ya.
<laughs> Zola'daydı.
Zola iyiydi. Ama bir şey bir şey Rashford da iyi.
Rashford'daydı.
İyi, iyiydi, iyiydi.
Takım çok iyiydi ya. O zaman Tolga geldiğin için çok teşekkür ederim. Gerçekten inanılmaz iyi bir draft oldu. Gollerin de çok iyiydi.
Ben de beklemiyordum <laughs> kendimden böyle bir şey.
Gerçekten. Tolga'nın bu gollerinin şerefine videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Draft fikirleriniz varsa yorumlarda da belirtebilirsiniz.
Size göre en güzel gol hangisi ise onu da yorumlarda belirtirseniz seviniriz tabii ki.
Bu video hoşunuza gittiyse eminim ki buna benzer bir içerik olan draft ama sadece şekil değişenler videosu hoşunuza gidecektir. Onu izlemek için buradan videoya ulaşabilirsiniz.